Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda size Toobit borsasını tanıtacağım. Toobit borsası Türkiye pazarına daha yeni girdi ve sağlam bir giriş de yaptı diyebiliriz. Bu arada Toobit borsasının arkasında yatırımcı olarak Bybit var ve Xiaomi var. Yani gönül rahatlığıyla işlem yapabilirsiniz. Arkası sağlam arkadaşlar. Size bugün Toobit borsasını tanıtacağım ve para kazanabileceğiniz bir kampanya hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi en ucuz şekilde nasıl 200 dolara kadar para kazanabileceğinizi göstereceğim ve bu adımları yaptıktan sonra 200 dolar trade fonu kazanacaksınız. O trade fonunu direkt olarak çekemiyorsunuz ama o 200 dolarla yaptığınız tüm karları direkt olarak çekebiliyorsunuz. Zaten size püf noktasını göstereceğim. Yani çok hızlı bir şekilde 200 dolara kadar trade fonu kazanacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle %40 komisyon indirimli linkimi aşağıya bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Oradan kaydolduktan sonra böyle bir ekran sizi bekliyor. Bu arada Toobit'e App Store ve Google Play üzerinden erişebilirsiniz. Eğer ki Google Play desteklemiyorsa APK olarak da indirip Android cihazınıza kurabilirsiniz. Şimdi birazdan püf noktasını ve kampanyadan da bahsedeceğim ama önce bir borsayı tanıyalım. Neler var? Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu ekrandan para yatırabiliriz. Yani biraz sonra anlatacağım kampanya için para yatırmanız gerekiyor. Geliyorsunuz, para yatıra basıyorsunuz. Para yatıra bastıktan sonra hangi kripto parayla yatırmak istiyorsanız onu yatırıyorsunuz. Oldukça geniş bir ürün yelpazesi var. Yani dilediğiniz gibi yatırabilirsiniz arkadaşlar. Burası çok basit, zaten biliyorsunuz. Daha sonra piyasalar kısmına geliyoruz. Burada alım satım yapabileceğiniz coinler var. Şöyle favoriler kısmı var. Dilediğiniz coin'i favoriye ekleyebilir ve fiyat hareketlerini görüntüleyebilirsiniz. Keza Android ve iOS cihazlarınızdan da yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar kripto para satın almak istiyorsanız geliyorsunuz spot işlemlere. Şimdi buradan dilediğiniz gibi coin alabilirsiniz. Atıyorum Arbitrum mu almak istiyorsunuz? Geliyorsunuz Arbitrum'a tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şöyle bir ekran bizi karşılıyor ve şuradan Arbitrum alabiliyoruz. Keza diğer taraftan yine satabiliyoruz. Birçok kripto parayı da destekliyor. Şurada da alım satım yapabileceğiniz kripto paraları görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani gündemdeki tüm kripto paralara erişebilirsiniz. Şimdi gelelim kampanyamıza arkadaşlar. 200 dolara kadar nasıl kazanabilirsiniz? Hemen onu anlatayım. Şimdi Toobit bizler için böyle bir kampanya yaptı arkadaşlar. 2000 dolar işlem hacmine eriştiğimiz takdirde 10 dolar, 5000 dolara 30 dolar, 20.000 dolara 60 dolar, 50.000 dolara 100 dolar ve 150.000 dolara 200 dolar trade fonu kazanıyorsunuz. Ardından o trade fonu hesabınıza yatacak. Hesabınıza yattıktan sonra onunla yapacağınız her karı direkt olarak çekip satabiliyorsunuz. Hocam peki çok değil mi? Biz nasıl o kadar işlem hacmine ulaşalım? Eğer ki sürekli alsat yaparsak biz zaten bir sürü fee bırakmayacağız mı borsaya diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey, ben size onun püf noktasını göstereceğim. Gelip böyle yapacaksınız. Yani dilerseniz spot'tan, yani buradan alsat yaparak işlem hacmi oluşturabilirsiniz. Fakat ben size daha ucuz bir yolu anlatacağım. Böyle yaparak çok hızlı bir şekilde ulaşacaksınız. Böylelikle 200 dolar trade fonu hesabınıza yatacak. Bunun için de geliyoruz vadeli işlemlere. Eğer ki zaten çok aranız yoksa vadeli işlemleri kullanmayın ama şu işlem hacimlerini yaratmak için risk barındırmayan bir yol göstereceğim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar ve vadeliyi seçiyoruz. Tıkladım görmüş olduğunuz gibi. Tıkladıktan sonra böyle bir ekran karşımıza geliyor. Ama siz daha önce hiç kullanmadıysanız burada kafanız karışmasın. Gelin vadeli işlemlere tıklayın ve light vadeliye tıklayın. Başlangıç seviyesindekileri düşünerek böyle bir şey yapmışlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha basitleşti. Yani gelip burada işlem açacağız ve işlem hacmi oluşturacağız. Hemen size göstereyim. Öncelikle buraya USDT atmamız gerekiyor. Bunun için de şuraya tıklıyorsunuz. Spot hesabımızdan buraya USDT'leri göndereceğiz. Tıkladım. Tıkladıktan sonra ne kadar göndermek istiyorsanız. Benim burada 200 var. Atıyorum 100 dolarını göndermek istiyorum. Geldim 100 yazdım. Ardından onaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimdi mevcut 100 dolarım var. Ben bunu kullanıp işlem hacmi oluşturabilirim. Şimdi bazı arkadaşlarımız korkabilir ama püf noktasını gösteriyorum. Atıyorum şu an 100 dolarımız var ya. Biz eğer ki bu 100 dolarla 10x bir kaldıraç girersek o zaman 1000 dolarlık işlem açmış oluyoruz. O işlemi kapattığımız anda 1000 dolar daha işlem yapmış oluyoruz. Yani totalde 2000 dolara direkt olarak erişiyoruz. 2000 dolar için de 10 dolar trade fonu kazanıyorsunuz. Çok basit. Direkt olarak aç kapat yapabilirsiniz. Yani bekletmenize gerek yok. Hemen ben de göstermelik bir işlem açacağım. Geliyoruz şuradan izoleyi seçiyoruz. Eğer ki çapraz derseniz spotunuzdaki tüm parayı kullanır. Ama izole derseniz onu kullanamaz arkadaşlar. Gelin izoleye basın. İzoleye bastım görmüş olduğunuz gibi. Uzun aç var, kısa aç var. Şimdi uzun aç derseniz siz şu fiyat hareketinin yükseleceğinizi düşünüyorsunuz demek. Ama kısa aç derseniz bu fiyat hareketinin düşeceğini düşünüyorsunuz. Yani buna göre işlem alıyorsunuz demek. Hemen göstermelik olarak ben uzun açacağım. Geldim uzun aça bastım. Yani fiyatın yükseleceğini düşünüyorum. Ardından burada kaldıraç ayarlama var.
100 dolarla 10x açarsam 1000 dolarlık açmış olurum. Veya 100 dolarla 5x açarsam 500 dolarlık açmış olurum. Açtıktan sonra direkt olarak kapatırsam totalde 1000 dolar işlem hacmi yapmış olurum. Bu şekilde işlem hacmi kasacağız. Hemen geliyorum. 100 dolarla ben 5x açacağım. Tıkladım. Şuradan 5 yapıyorum. Ardından onaylıyorum. 100 doların ne kadarıyla açmak istediğimi seçiyorum. Geldim. %100 yaptım. Yani 100 doların 100'ünü kullanacağım. Ardından arkadaşlar şuraya basacağım. Şuraya bastığım an işlemim açılır. Gelip basıyorum, tıkladım. Uzun aça bastım. Burada 500 yazdı zaten. Şimdi 500 dolarlık açmış oldum. Burada gerçekleşen kar ve zarar oranımız var. Biz direkt olarak bunu kapatacağız. Ardından tekrar açarsak totalde 2000 dolar işlem hacmi olmuş olacak. Geliyorum, pozisyon kapatmaya tıkladım. Ardından uzun kapata basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar işlemimi kapattım. Şu an 1000 dolar işlem hacmine ulaştım. Eğer ki 2000 dolar yaparsam 10 dolar trade bonus olacak. Eğer ki ben bunu artırırsam, atıyorum bir Ethereum'um varsa gelip 5x açıp kapatırsam bir Ethereum'u 5 ile çarptığımız takdirde yani yaklaşık 20.000 dolar totalde işlem hacmi yapmış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde kasın ve trade fonlarınızı alın derim. Evet arkadaşlar, işlem açma böyleydi. Varlıklarınıza da yine buradan ulaşabilirsiniz. Şöyle spot hesabı derseniz ne kadarlık varlığınız varsa ulaşabilirsiniz. Komisyon indirimli linki aşağıya bırakıyorum. Kaydolmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.